Çuh, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber büyük bir e, şehir yapacağım. Yorumlarda yazın. Şehrimin adı ne olsun? Şehir yapacağım. Yeni sezon açtım artık. Şehir sezonu. La Kasaba sezonunu sıra sıra yapacağım abi artık ya. Mesela dört kere La Kasaba videosu attım. Şimdi dört kere şey videosu atacağım. Ya da nasıl yapayım yorumlara yazın. Hatta bir de e, şey şehir kuracağım ya. Şehrimin adı ne olsun onu da yazabilirsiniz. Ee, şehrimin adı ne olsun? Sonuçta beni pek izleyen kişi yok. Hemen karar verin. Düşünün biraz. Mesela V I P şehir. Öyle isimler bulun abi ya. Güzel. Sade olsun güzel. Her ismi ka- kabul ederim. Lık lık bık bık ismini bile kabul ederim ben. Ben sizin dediğinize göre yapıyorum oğlum. Ee, izlenmeyecekse, videolar izlenmeyecekse, sevilmeyecekse, abone olmayacaksa ben neden öyle şeyler yapayım ki? Burada döndürmek istiyorum biraz. Şu o, o alan çok mu uzun gittik? Ben yarısını yapmıştım. Vallahi bunun birinci serisi olacak, ikinci bölümü olacak. Ses mi geldi lan? Havalar da soğudu ha. Ben hala yaz ayından çıkamadım. Yaz ayı ne güzel bir aymış lan. Ee, çıkamadım yaz ayından. Baksana kısa kollu giyiyorum resmen. Şu an kısa kolluyum mesela. Ee, şöyle yani. Aki kokaki. Hemen yolumuzu şöyle yapalım. Abone olun ve ismi ismi ne olsun? Siz belirleyeceksiniz. Böyle sene sonuna kadar, e, öylesine kadar isim koyamayacağım kendim. Siz belirleyin yorumlarda lütfen. Keyfim meyfim on numara. Kur'an çarpsın on numara. Bak keyfim meyfim on numara. Vallahi vallahi kaymakom. Tamam. Tamam ya. Ayrı oldu ayrı. K K M S aynı. Tam neyse. Ee, siz canınız sıkılmayın diye bir hikaye anlatacağım. Nasrettin Hoca bir gün ne yapmış biliyor musun? Arkadaşı demiş ki e, dur korkutucu hikaye anlatacağım. Ama kaçmayın, o kadar o kadar korkutucu değil.
Bak e, Nasrettin Hoca bir gün gidiyormuş. Eşekle beraber. Tecavüz, tecavüz, tecavüz eşekle beraber. Sonra demiş ki e, yoğurtla maya olur mu demiş. Sonra adam da demiş ki ya tutarsa? Ya tutarsa? İşte böyle. Bu, bu espri biraz L F L N Ahmetcan L F L N Ahmet'ten öğrendim. Biliyorsunuz da YouTube'u Minecraft oyuncusu. Ee, onun videosunu çaldım. Niye akıllı olayım ki? Bana ne? Öyle video yaptım ben. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Hani devamı da gelecek. Bir sürü devamı olacak abi bunun. Gece oluyor abi ya. Hemen hileyle gündüz yapalım. Keyfim meyfim on numara. Kur'an çarpsın on numara. Bak keyfim meyfim on numara. Eşek tecavüz etmiş. Nasıl yapsak? Büyük mü yapsak ya? Şuraya biraz daha mı uzatsak? Uzatalım abi ya. Neyse ben uzatıp geliyorum. Evet arkadaşlar, uzun çabadan sonra iki saattir buraya yapıyorum. Vallahi sinirlendim. iki saattir oğlum buraya yapıyorum lan. iki saat iki saat. Hayatım böyle on numara, forma giymem ama on numara. Kur'an çarpsın on numara. Bak keyfim meyfim on numara. Vallahi bu arada kaymakı. En güzel şarkı bu, bu ya. Bu da güzel ha. Bu şarkı çok güzel. Bu şarkı bu şarkı bilen abone olsun. Geziyorum. Hemen şöyle şuraları doldur doldur. Dolduralım. Ya tutarsa ya tutarsa. Arkadaşlar size bir espri yapayım mı? Yemeğin suyuna kim bandı? Koli bandı. <laughs> Yemeğin suyuna kim bandı? Koli bandı. Ee, çok komik. Emirhan hep esprilere gıcık, gıcık olur. Emirhan Kuruoğlu'ndan bahsetmiyorum. Emirhan Çatala. Hayatım böyle on numara, forma giymem ama on numara. Eşek tecavüz etmiş ya. Oğlum buraya sarı dolduracağız. Erkek erkek. Neyse hemen ben yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar yaptım. Uzun çabadan sonra yaptım burayı. Erkek erkek. Şurada aralık yerleri doldurmak istiyorum. Bak mesela burada aralıklar var.
Tam güzel oldu ya. Yollar tamam. Yolları yaptık abi ama bu kadar hemen bir bitmeyecek. Şuradan bir yol çekeceğiz. Hemen çekip Evet arkadaşlar, yol çekip geldim. Vallahi iyi ilerliyoruz. Ee, problem yok. Güzel. Ona lan eşek mi lan? Eşek! Babanın donu gevşek. Oo, yün elde ettik. Ama biraz dağınık oldu da. Neyse. Şuraya şöyle çekelim. Şöyle şuraya da yapalım. Yollarımızı yapalım. Zaten her yolu böyle durdurup yapacak değilim. Şöyle yap gitsin işte. Hop. Şehrini kur serisi. Tamam. İki tane serimiz oldu. Biri La Kasaba, biri şehrini kur serisi. Ama bana göre şehrini kur serisi biraz daha açık geldi. La Kasaba'dan sıkılmaya başladım. Ne yapacağız ki? Korkunç bir şey yok. Okul yapabiliriz ama canavar okulu. Neyse, aa canavar okulu olabilir. Şuradan bir tane daha yol çekelim. Şu nasıl, nereden çekeceğiz lan? Şöyle çekelim. Ben Efekan, on sekiz yaşındayım. Ee, ben Efekan, e, dokuz yaşındayım. Tekrar. Bakın böyle direkt kırabiliyorum ben. Keşke hızlandırabilseydim. Ama hızlandırmayı bilmiyorum. Aga be. Geç. Akşam durma ya. Tamam. Şöyle koyalım. Erkek erkek. Vallahi benim okul, tüm günüm okulla geçiyor. Vallahi tüm günüm okulda okulla geçiyor. Anlatayım mı size? Bak e, sabah sa, sabah e, ne sabah lan? Şeyde gel e, sabah bir ah tövbe estağfurullah. Bak e, öğlen geliyorum. Dur, öğlen okula gidiyorum. Sonra akşamüstü e, saat bire gibi oku, saat bire on geçe gibi okula gidiyorum. Yok, ben bire sekiz geçe gidiyorum. Herkes bire on geçe gidiyor ama ben bire sekiz geçe geliyorum. Bazıları bire bir geçe giriyor. Çünkü okulda biraz daha oyun oynamak için. Valla ben hiç öyle bakmayın. Ben de oyun oynamak için girmiyorum. Direkt e, garaja ihamet diye derse giriyorum gidiyorum. Ay, kırdık.
Tamam, koyalım şöyle. Hop. Koyalım şöyle. Blok blok. Şehrini kur serisi. Vallahi çok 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 güzel oldu. on numara beş yıldız. Şuradan da bir, bir, bir şey çekeceğiz. Güzel oldu. Buranın fotoğrafını alalım. Kardeş pozu. Çıkın. Kardeş pozu. Hayatım böyle on numara. Forma giymem ama on numara. Tamam, şöyle koyalım. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Like atmayı pek ben önemsemem. Yani ne olacak ki like atınca? Önemli olan abone. Neyse şöyle aki kakaki yolumuzu çektik. E, şuradan da bir yol çekeceğiz. Başka yol çekmeyeceğim artık. Hatta bu, bu bölüm full e, yolları yapacağız. Galiba. Çünkü baksana. Ben genelde bazıları ilk önce şehri e, evlerini yapıyor ama ben ilk önce şeyleri yapıyorum. Yolları yapıyorum. Yolları yapmak biraz da garantili geliyor bana. Kolay oluyor. Mesela şehri yapmak, oradan oraya nasıl çekeceksin şeyi? Yamuk olur. Bak dümdüz yapıyorum. Buraya bir tane ev, buraya bir tane ev, buraya bir tane ev, buraya, buraya bir tane ev, buraya bir tane ev, buraya bir tane ev. Baksana dört çeşitli ev koyabiliriz resmen. O yüzden böyle yapıyorum. Işık söndü mü lan? Arkadaşlar benim kulaklarım ağrıdı. Biraz sessiz konuşacağım. Abone olmayı unutmayın. Hmm. E yolu çektik, biz ne yapacağız? Bunu direkt video bitirmem gerek de. Yolu çektik biz. Hmm. Ne yapsak lan? E, şehrin ortası olması gerek. Ortası ana bölgesi. Şehrin ana bölgesini yapmayı unutmuşuz. Şehrin tam ortası burası. Yapsak mı acaba? Ama arabalar nasıl geçecek oğlum? Neyse bir fikrim var. Hemen yapıp geliyorum. Arkadaşlar ben bunu biraz kötü yaptım. Bu ne lan? Arkadaşlar ben bunu bok ettim iyice. Bu ne oğlum? Bu ne? Uf, kır abi ya. İşin yoksa kır ya. Yıkın arkadaşlar. Dökün arkadaşlar. Yıkın arkadaşlar. Ne yapacağız? Böyle durdu oğlum. Bok gibi oldu ya.
Ne yapacağız biz? Arkadaşlar buraya böyle yaptım. Ee, durun bir düzelteyim şurayı. Ama buraya yaparsak birleşecek abi bu ya. Şöyle yap. Neyse. Böyle oldu maalesef. Biraz kötü yaptım. Eminim yorumlarda lütfen söylemeyin. Biraz kötü yaptım. Ben de biliyorum kötü yaptığımı. Güzel bir şey yapayım dedim. Kötüye uğradı. Nasıl düzelteceğiz biz bunu? Heh, oldu oldu oldu. Dur dur şöyle şunu bir tık şuraya alalım. Şuraya ana bölge yaptık. Şuraya kırdık. Heh. Mis gibi süper on yıldız. Şehrin tam ortası. Yalnız şurada bir kabarıklık var. Bak eşit değil bura. Çimen. Çimen yok mu abi çimen? Çimto. Çimto. Şuraya şöyle doldur. Ben artık çimene çimto diyeceğim. Güzel oldu. Şu kenarları şöyle şey yapalım, süsleyelim. Süsleyelim masamızı, kutlayalım haftamızı. Şöyle koy. Tamam, güzel oldu ya. Bu olduğu kadar abi. Bu kadar. Elimden bu kadar yapabildim. Ama aslında güzel göründü ya. Pencere gibi. Bak çok dikkatli bakın. Açık bir pencere gibi. Buraya bir şehir yaptım. Şehrini kur serisinin birinci bölümü tamamlanmış bulunmaktayız. Buraya neler yapalım? Hemen yorumlara yazın. Ee, bu dur şunu şunu duymuş olayım. Ee, yarın hatta ya yarın ya da birazdan e, tekrar buraya geleceğim. Tekrar video çekeceğim. Belediye binası yapacağım. İlk yapımız belediye binası olacak. Çünkü ilk yapılar belediye binası oluyor genelde. Onu da şuraya yap, yapma bir isteği al, alıyorum gibi. Şimdi şu, şurası bunun boyutunu yapacağım. Sarı yapacağım. Evet arkadaşlar bu kadardı. Abone olmayı, bay bay. Like atmayı unutmayın. Ee, dediğim gibi şehrinin ismini ne koyayım yorumlara yazın.